Boyasın yeter. Biliyor musun? Benim yani. Evet.
Balkan coğrafyasının geleneği olan gecede toplanan kalabalık korkunç kıyafetler giyip makyajlar yapıyor. Ardından sokak sokak gezerek evlerin camlarına vuruluyor ve ev halkı korkutuluyor. İnanışa göre Koleda gecesinde kabak tatlısı pişirilen evlerde ev halkının korkmadığına inanılıyor.
Biz 1000 yıllık Koleda geleneğimizi kutluyoruz. Biz Balkanlardan geldik. Balkan kültürü olan Koleda etkinliğimizi bu akşam düzenliyoruz. Biz bu gecede kışın en soğuk zamanlarında makaslarımızı iple bağlayıp kilimin altına atıp bizim evcil hayvanlarımızın yırtıcı hayvanlardan korunduğuna inanıyoruz. Fırınlarımıza, kuzinelerimize kabakları atıp kokusuyla kötü ve karamsar olayların olmayacağına inanıyoruz. Bunu kutluyoruz biz şimdi. Koleda'mız 1000 yıllık gelenek. Beldemizde 6 yıldır kutluyoruz. Bizim Trakya'mızdan katılımımız yüksek oluyor. Vatandaşlarımızla beraber eğlenip kışın kasvetli ruhundan rahatlıyoruz.
İnsanları korkutacağım. 1000 yıllık bir gelenektir bu şey. Yani çok fazla bir şey bilmiyorum ama çok eğleneceğim belli.
Çok
Halloween gibi bir şey, kötü ruhları kovmak için yapıldığını biliyorum. Çok tam bilgim yok yani yeni geldiğim için. Ama eğleneceğimizi düşünüyorum. Genellikle yemek yiyeceğim, dans etmeyi düşünüyorum. <laughs>
İnsanları korkutacağız birlikte.
İnsanları da korkutacağız.
Evet.
Bu Koleda yıllardır gelen bir yıl Yıllardır gelişen bir düzen ve her sene yapıldığı için daha bir eğlenceli oluyor. Geçen senekinden daha bir güzel ve civardaki bütün Trakya'daki insanları toplayan bir şey. Korku gecesi adı altında ve gayet de güzel bir etkinlik. Ve her sene geliyoruz, yine de gelmeye devam ediyoruz mümkün oldukça.
İnsanların pencerelerine vuruyoruz. Gelen geçen herkesi korkutuyoruz. Böyle bir gece. Hani çok beğendik, merak ettik, geldik biz de. Bayağı araştırdık. Bakalım neler olacak.
Biliyor musun? Benim yani. Evet.
Evet.